Türkiye'nin garantörlüğünün, adanın bütünü üzerindeki garantörlüğünün nasıl korunacağını, az önce savunma anlaşmaları yapılır dediniz, sadece Kıbrıs'ın kuzeyinin garantörü olur.
Ben nasıl?
O zaman e, Türkiye deniz yetki alanlarından iddia ettiği hakları nasıl koruyacak? E, hidrokarbon yataklarından faydalanma konusunda e, nasıl bir adım atılacak ki? Biz diyoruz ki Kıbrıs Cumhuriyeti Kıbrıs Rumlar tarafından işgal edildi. Katılıyorum size. Ve biz oradan doğan haklarımızı tek taraflı Kıbrıs Cumhuriyeti'nden doğan haklarımızın işgal edildiğini söylüyorsak ve oradaki haklarımızı arıyorsak, şimdi nasıl arayacak Türkiye?
Evet.
Yani iki sadece kuzeyin garantörü olacaksa, onun dışında alacaksa, iki devlet var diyecekse nasıl olacak da oradaki haklarımızı koruyacak? Onu soruyorum. Yani nasıl bir yol planladınız bu noktada sorusunu soruyorum.
Deniz deniz sahanlığı şeklindeki şeyler, uluslararası anlaşmalar, e, Türkiye'nin de Kıbrıs Türk halkının da e, güneyde bulunan e, deniz sahillerinde, deniz yetki alanlarında hakları olduğu ifade ediliyor zaten, söyleniyor bu. Ama Yunanistan'da gelip yani neticede e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanları içerisinde gelip o da hak iddia edemez. Dolayısıyla Türkiye'nin de uluslararası deniz sahasında, deniz sularında kendi haklarını korumak için bir hareket tarzı vardır ve devamlı bu konularda da açıklama yapılır.
O imkanı sağlıyor anlaşma altmış.
Devamlı, devamlı da açıklamalar yapılıyor. Yani Kıbrıslı Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal ettiler. İşgal ettiler. Bizim orada kalan haklarımız vardır. Bizim orada kalan haklarımızı biz bugün savunuyorsak ille de Kıbrıs Cumhuriyeti'ne dönüp orada e, yamalanmak mı gerekir?